Uyarıların peş peşe yapıldığı Sakarya'da gece saatlerinde gök gürültülü sağanak yağış başladı. Etkisini sabah saatlerine kadar sürdüren yağışlarla birlikte hava sıcaklığı 22 derecelere kadar geriledi. Şiddetli yağış sebebiyle şehrin bazı bölgelerinde yollar ve tarım arazileri sular altında kaldı. Öte yandan Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nce pazar günü akşam saatlerine kadar gök gürültülü sağanak yağışın Sakarya'da devam etmesi beklendiği duyurulurken Sakarya Valiliği, Büyükşehir Belediyesi ve AFAD da olumsuz hava koşullarında yaşanabilecek durumlara karşı dikkatli olunması gerektiği konusunda vatandaşlara uyarılarda bulundu.